Arkadaşlar yeni kayıt açtım. Buradan izleyin. Ama yeni gördüm lan üstünde bu kesin buradaydı. Ama burada bir şey var kesin. Bir şey buldum ya. Beş. Ben biraz bulalım. Yok ya. Nerede? Sosyal hiçbir şey. Sıçtım. Oğlum ne yapacağız? Dur ben bir YouTube'dan önce. Arkadaşlar ben bir malım. Piyano nerede? Gerçekten piyano çaldıktan sonra buton çıkıyor ve onu çukur herif görmüyor. Yani o kadar salağım. Neyse artık işi ciddiye alalım. Oyun başladı çünkü. Burayı kır. İkinci ikincisi var demektir. İşte hammer gücünü altına var. Pardon. Nereye düştün am? Nereye düşürdün? Bir şey ya. Üçüncü kapı benim de benim de. Ya belki bırakıyorum ya. Spam tuşunu da koymadım aç. İşte. Niye yavaşlıyor? Zaten bu oyunda çok güzel bir şey var. Gel şimdi. Hı? Buradan geldim. İşte beynimi kullanamadığım yer. Bu arada burada kalkan var. Ağzına sıçayım. Ben çok korkan bir insan değilim ama sizin için korkma moduna geçiyorum. Kadar. Evet. Normalde korkmuyorum yapıyorum ama sizin artık aa diye korkursam. Bu arada pencereyi kapatmak zorundayım. Şimdi komşu bahçede sesimi gelirse ağzıma sıçarlar. Ya da hatta piknik yapıyorlar bahçelerinde, benim ağzıma sıçarlar. Elim taşı çarptı, Allah sizin belası. Lan nereye çarptı? Burada uyuyordu kodumun evladı. O yarrak göz beni takip ediyor kesin. Benim şu an. Sıçtım ağzına, neredesin? Oğlum neyse.
Siktir lan orospu çocuğu. Ha ha ha. Hala ağlıyor mu? Delikler çakmıyor elimde. Arkadaki jumpscare'ler var. Sesi kısmayacağım korkmak için. Hayır, reklam değil. Reklam değil. Elektrik mi yok? Ben kapatayım.
Gerçeği söylemeden hiçbir yere gitmiyorsun. Bu çantayı
Temanın
nereden aldın?
Bana nasıl inanmazsın?
Oğlum tercümem de kullan. Ağzına sıçayım. Oğlum üç bölüm yapmak istemiyorum. Ha, aldım orası. Lan neredesin? Ha. Oğlum korkuyorum bak. Buradan sonra tavşan benim geleceğimi anladı. Benim işte. Bunun olduğunu anladı. Geldim arkadaşlar. Benim bebeğin ağzına sıçayım. Ananı avradını. Sıçayım. Oğlum bilerek korkuyorum arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Elektrik nasıl açsam? Ya ben nefret ediyorum. Biraz piller var. Mavi piller. Açtım şunu. Neredeydi ya? Neredeydi o? Burada mıydı? Buradaydı. Buradaydı. Dolaplardan birindeydi. Alo. Parayı sikeceğim geldim. Nerede lan? Ne var? Burayı nereye sokacağım? Ha buradaymış. Olduğum yerdeymiş. Nasıl? Aa! Çok bunu. C iki istiyorum ben. Böyle C iki. Beleş. Ben sana ağzına sıçtım. Aldım. Ne basit oldu lan işimiz. Ne oluyor? Senin ağzına sıçayım koca göt. Siktir git. Senin ben ağzına sıçtım şimdi. Senin ben ağzına sıçtım şimdi. Nerede lan? Kapı yok. Abi ben çıkmasam buraya kalacağım. Ne yapayım seni şimdi? Nereye sokayım? Seni ben biraz ağlatayım ben.
Ne oluyor lan? Şimdi ağzına sıçtım. Sıkıyorsa şimdi çık burada. Böyle kalırsın. Gidiyorum gündüz gece mavi pil mi çıkardım? Allah'tan mavi pil buralardaydı. Heh. Neden ki? O sınırsız alabiliyor muyum? Hayır! Şimdi seni ne yapsam? Yok. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa demeyi başka bir şey yapmayacağım. Dur. Bebeği durdur. Nereye sokayım? Seni sokacak bir yer bulmalıyım. Şimdi seni ne yapacağım ben? Seni şu dolap sokursam. Arkadaşlar az önce tam sokamadım. Allah. Yok kalsana. Beni dışarıya sokuyorsun. Bıktım yeni bir şey almaktan. Para alayım. Orada kaldı buldum ne bu? Buraya sok şuraya. Kardeşim anla. Bana C iki gerek. Yuvarlanma bak. Yuvarlanma ağzına sıçayım. Gel şuraya. Ne C sıfır biliyorum. Bebeği bir yere. Bebeği bir şey yapmak gerek. Başka bir şey. Seni sokabilecek ne var burada? Ya şuraya atarsam olur. Aramdan kafa şiş. Tatlılar aslında. Aralım. Nereye sokayım? Tıkanamadı kimseye. Dolabında yer yok yoksa. Ha, bunu bir şey yapmak gerek ama herkes. Sıkıntı da orası. Bunun dolapları ama bura. Şuraya var. Bir bir beş herkes kullandığı şifre vereceğim. Şifreyi bulmam gerek. O yüzden bir adamına. Oha kırk üç. O dört tane. Çok hızlı olmak gerek. Şifreler hep aynı yerdedir arkadaşlar. Unutmayın. kırk üç. Um, kırk üç ve iki kez kırk üç yazayım. Bir işe yarar belki. kırk üç kırk üç işe yarar. Allah senin belanı versin bebek. Yiyor. Paret kullanıyor. Şimdi ağzına sıçtım. Pardon pardon. Yemedim. Kafası kafasının, kafasının içinden geçiyor. O kadar orospusun bu. Bakın arkadaşlar şifre olması gerek. Bize bir şifre olması gerek. Bu şifre yok burada. Bunun yerde şifre bulamıyorum arkadaşlar.
Oğlum YouTube'dan yine izlemek istemem. Evet, beynimi kullanayım diyorum da. Neyse. Şifre korkunç diyor da burası silinmiş. Burada canım temizleyeceğiz burayı. Da öyle bir şey yok. Kodumun evladı. Sen ne yapsam? Bunu nasıl soksam? Burada büyük ihtimal çift var. Burada bir şey vardır. Bir şey yapmam gerek ama bir şey. Lütfen. Arkadaşlar sanırım başka zaman devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.